Sizin için Manisa'da büyük bir daire hazırlandı. Rahatınız için ne gerekiyorsa yapıldı. Eminim orada burada olduğunuzdan çok daha huzurlu olacaksınız.
Senin olduğun yer bana cennettir Mustafa.
O halde neden üzülüyorsunuz?
Mehmet kılıç kuşanacak. Hürrem mahsus erken yaptırıyor. Bize izletmek için.
Ne sakıncası var anlamadım. Hem ben de istedim erken olmasını.
Kardeşlerine olan sevgin, hürmetin beni ziyadesiyle mesut ediyor oğlum. Fakat bir o kadar da tedirgin ediyor. Zira hislerim bazı tehlikeleri görmene engel olabilir.
Validem, başlamayın gene.
Mehmet yemin ettiği anda resmen senin rakibin olacak oğlum. Emin ol Hürrem ne yapıp edip oğlumun aklına girecektir. Onu sana karşı dolduracaktır.
Sizin beni Mehmet'e karşı doldurduğunuz gibi mi? Hayırlı geceler validem.
Sultanım, Hürrem tebrik ediyorum. Allah şehzademize uzun ömürler versin.
Amin. Herkes geldiğine göre çıkabiliriz artık. Seni gördüğüme sevindim.
Sırf bana izletmek için onca zahmete katlandın. Hiç kaçırır mıyım?
Daha evvelki merasim bu kadar kalabalık değildi. Bu daha ihtişamlı.
Ne alakası var? Her şey aynı. Usul, erkan neyse o.
Paşamızla aranız nasıl sultanım? Geldiği günden beri hiç konuşmadı.
Zaten konuşacak bir şey de yok.
Sultanım böyle yapmayın. Müsaade edin paşamız hatasını telafi etsin.
Sultanımızın hakkı var. Hiç değilse bir fırsat verin. Hem bu yaptığınız kendinizi cezalandırmak olur.
O kadar kolay değil Gülfem.
Sizinle beraber gelmek benim için büyük şeref. Âlâ. O halde hazırlığını yap. Yarın sabah saraya gelirsin.
Emredersiniz şehzadem. Hayırlı akşamlar. Paşam.
Sağ ol.
Ben bir çocuklara bakayım. Belki uyanmışlardır. Paşam.
Düzgün birine benziyor. Ne vazifeyle gelecek bizimle?
Çok kabiliyetli biridir. Her şeyden evvel sadık bir asker. Varlığıyla Şehzademiz Mustafa'ya yoldaşlık edecek.
Mahidevran,
Ne oldu Hürrem? Alay etmeye mi geldin?
ben sadece veda etmek istedim. Ayrıca alay edilecek bir şey yok. Şehzadenle sancağa gitmek senin vazifen. Keşke bu hadiseler yaşanmadan evvel gitseydin.
Bir gün geri döneceğim Hürrem. Umarım geldiğimde hala hayatta olursun. Bir çift sözüm olacak sana o gün.
Ne söyleyeceksin şimdi söyle. Zira o gün hiç gelmeyecek.
İşte seni bitirecek şey bu. Kibir. Öyle bir kibir kaplamış ki ruhunu. Burnunun ucunu bile göremiyorsun.
Buraya seni uğurlamaya geldim. Sense hala kin öfke içindesin. Bunun için seni suçlayamam. Bir hayli sebebin var. Neyse. Bütün bunlar mazide kaldı. Mahidevran yolun açık olsun.
Hayırlı yolculuklar Mahidevran. Her daim şehzademin yanında ol.
Merak etmeyin hünkârım. Aslanım ve evlatlarıyla meşgul olacağım. Aklınız bizde kalmasın.